Yapmadığımız bir hırsızlık kalmıştı. Onu da becerdik öyle mi?
Ne alakası var ya?
Nasıl ne alakası var? Ne işin vardı o zaman o adamın odasında?
Baba, kızacaksan bana kız. Derya'nın bir suçu yok. Ben istedim Yahya'nın odasına girmesini. O defter polisin eline geçerse hepimiz yanarız. Yani yatarımız olur, çıkarımız olmaz o derece.
Nasıl ya? Müebbet mi diyorsun? Derya, bulabildin mi bari defteri?
Gerekirse bütün suçu üstlenir gider yatarım. Haysiyetimiz iki paralık oldu. Müebbet yatsaydım da şu günleri görmeseydim.
Ya baba öyle de demeyelim yani kötüyü çağırmayalım. Yani haysiyetli olalım gene de yani içeri girmeye ne gerek var?
Beyazıt. Çıkın hadi çıkın. Çıkın.
Şu bizim dükkanı kontrol edeyim bari.
Et.
Sorma abi, operasyon çekiyorlar bütün firmalara.
Nasıl ya? Bütün otogara mı çekiyorlar?
Diz diz diz. Tamam sakiniz. Sakiniz, bunları kutulara koyduk mu tamamdır. Sakiniz, hiçbir şey yok, sorun yok. Bu kutu, kutu kutulara bakarlar. Kutulara bakarlar. Ne yapacağız? Un, un şeylerini boşaltıp hayır. Ne, sen de bir şey düşün, sen de bir şey düşün.
He, ne yapacağız o zaman?
Ne bileyim ne yapacağız. Yufka var mı Ziver?
Burası börekçidir. Yufkadan bol hiçbir şey yok.
Tamam git yufka getir.
Yufka mı?
Börek açacağız. Börek açacağız her şey. Çok sakinim. Sakin börekleri.
Gel vezir.
Abi.
Ne yaptı? Harekete geçti mi Yahya?
Evet abi. Polisler de geldi. Sadece bizim değil herkesin başını yakmış. Seni buradan çıkarmamız lazım.
Timur nerede?
Aradım, geliyor.
Sakın. Sakın gelmesin otogara. Polisler gidene kadar da ortalıkta gözükmesin. Zafer'in kimliğini kullanıyor. Öğrenirlerse gün yüzü göremez çocuk. Bir de onun başını yakamam.
Abi Timur bunu hayatta kabul etmez. Seni buradan çıkarmamız lazım.
Buradayım ben vezir. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Hoş gelmiş, sefa gelmişler.
Abi. Yapma. Biz sensiz mahvoluruz.
Vezir, benim babam kaçarken öldü. Ben kaçmam. Kim gelip alacaksa gelsin alsın. Buradayım, bekliyorum. Kaçmam ben.
Hadi ağzını ayırma, ağzını al şunu al. Al, al, al. Dağılıyor, hep, hep dağılıyor bu yufkalar. Bu dağılıyor, bu kadar ince yufka mı olur ya?
Yufka ne kadar inceyse börek o kadar çıtır çıtır oluyor.
Çıtırtatacaksın polisler bizi. Ya bu kadar işinizi iyi yapmak zorunda değilsiniz arkadaş. Bu kadar ince açmayın şunu. Tamam atı atı ver, atı atı ver üzerine. Atı atı ver, tamam kapat.
Zeytinyağı da süreyim mi?
Ha, sürelim zeytinyağı da sürelim. Sakiniz. Sakiniz ver. Tereyağından kıl çeker gibi, tamam mı? Polisler. Di- diğer tarafa, diğer tarafa. Polis var burada. Ne durdun lan? Yürü.
Polisler var.
Polis mi? Allah'ım. Fırına. Aç, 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 aç. Şimdi. Lan niye çalıştırıyorsun fırını? Paralar yanacak.
Ve altını yakmazsam şüphelenirler.
Ne yazık ki haklısınız ya. Heh, oo, güzel. Böreklerimizi de koydun değil mi Ziver'cim? İyi, iyi. Ah, buyurun memur bey, hoş geldiniz. Ne vereyim? Börek vereyim, şey vereyim.